Selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ya bir duo maçta Miramar'dayız. Yanımda Zeon var. Bakalım bizi neler bekliyor. İyi seyirler. Bir kişi var yakında.
Evet, o taşta bir yerde pikliyor galiba.
Hemen altta. Öyle artık be. Neredeydi adamlar?
Hemen işaretliyorum. Bu ağaçta bitirdim.
Düşman görüldü.
Maşallah.
Bak çıktı işi.
Çok pis vururum dostum. Çünkü mister'mış ismi. mister Ham. Bir oyunda on tane mister olmaz. Anladın mı Emre? Keşke buraya sıkışmasaydım.
Güzel. Yani şimdi dışarıda ses var.
Bot.
Al
Hoş geldin sayın bot. Mini var bunda.
Çünkü araba geliyor.
Lan bunu almamız lazım.
Ben gidelim bak.
Bin bin arabaya bin bin. Bu yoldan dümdüz gitti.
Ay maşallah bu araba gidecek.
Gider gider o.
Mecbur durmaları lazım çünkü biri bayağı yedi. Bak durmuşlar.
Evet.
Sağda. Sağda.
Arabada pert olmuş ki gezilecek gibi değil.
Tepede iki kişi var Emre.
Enemies ahead!
Ya da bir kişi bot da olabilir yani. Tam bilmiyorum.
Hangi tepede be? Ha karşıda, tamam.
İşaretledim.
Tamam tamam, ben arkama baktım. Evet, onları bitirmek gerekiyor.
Ses. Hay canım ya, çok üzgünüm. Canı da azmış.
Zaten canı yok şu an. Evet.
Bir mermi vurdu zaten. Uçağa doğru gidiyorum. Daha atmadı. Attı.
Osman'a doğru attı.
Oo.
Tamam tamam, kızma kızma.
Nerede onlar?
Araba yanıyor, araba yanıyor. Dur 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 önümüze dur. Yanan arabada adamların işini kolaylaştı.
Sağda.
O baygını tutamaz. Mecbur.
Temiz. Ya bu ne? Adam öldükten sonra beni mi bayılttı?
<laughs> Aynen öyle oldu.
Tam ekran dondu orada.
Bana da vurdu bomba, canım yarım.
Vay be.
İlk bombadan kurtul ilk bombadan kurtuldum da ikinci alacaktı bizi.
Hiç,
Drop'ta buggy vardı, bitirdim ama onları öldürdü mü?
hiçbir bilgim yok arkadaş. Bakıyorum oraya doğru, bir şey gözükmüyor. Bu bu evlerde durdu mu acaba? Onu da bilmiyoruz. Neyse, sollu gidiyorum ben.
Şurada bir buggy var ama kulübenin önünde.
Düşman görüldü.
Tam durmuş olabilir. Onu oynuyorum. Burayı göremiyor. Gel buradan.
Burayı da görmüyor.
Aa.
Ters var. Tepe var.
Tersi oynuyorum.
Oh, çatı.
Tersi oynuyorum. Beni görmediler büyük ihtimalle. Sana sıktığına göre direkt. Sen cover al, bekle.
Eşin nerede senin?
Biraz da vardı, iyi oldu.
Eşi nerede bunun?
Bilmiyorum, ben de soldan geldim.
Eşi nerede ki bunun? Güzel, kaskı iyiymiş. Bagil'in eşi olabilir mi bu ya?
O da olabilir. Zaten şey de sıktı. Buggy de sıktı çıkarken. Şahsı da sıktı. Gökhan tepede iki.
Tepe.
Düşman görüldü.
Vurdum bir tane. Body.
Ben canım tepeye döndüm.
Nasıl vurmaz bu ya? Bak mı var orada?
Soldakinin canı çok az. Soldakinin canı çok az. Yattı. Ya da yattı soldaki.
Burasını net görüyor.
Kamuflajın canı çok az.
Bakacağız şimdi. Abi adam bir kayboluyor bir gözüküyor ki.
Ağac, ağacın içine giriyor ya. Ağaca giriyor.
Bir buçuk dakika Emre. Oyna alanı oyna. Onları araçlayacağız.
Solda buggy var Gökhan. Solda buggy var.
Tamam, buggy ile mi gidelim?
Önümüz, önümüz açık kanki, yolda sıkıntı olur bence.
Tamam, buggy ile onların altına girelim abi şuraya doğru.
Enemies ahead!
Tamam. Çünkü çok kalabalık, her türlü çapraza düşeriz.
Aynen biraz daha solda yukarı doğru çıkarsa okey. Selamun aleyküm, hadi bakalım.
Çok iyi.
Ne ara indiniz lan buraya kadar?
Ben vurdum da.
Çakallara bak.
Ben bir tanesini düştü diye bıraktım hatta. iki yüz kırk dokuzu alacaksan al, ben almayacağım.
Yok. Burada iyi değil o silah.
Onlar bu iki yüz yetmiş iki yüz seksen yönüne doğru da bakıyorlardı biliyor musun?
Ona mecbur lazer. Ee, evet. iki yüz kırk dokuz burada iyi değil ya. Bak mecbur.
Oraya dahil olmamız lazım. Araba önümüze durdu. Bizden haberi yok arabanın.
Tamam. Ben sana uzağım.
Araba, araba direkt onlara bakacak. Araba bitti.
Ay yavrum tekmiş. O tepeyi bize verdi ha.
Aynen. Araba aşağıdakilerden kaçtı zaten arkadaş. Aşağıdakiler e, e, öndeki evde. Bomba atıyorum oraya.
Şu her tarafı cam olan yakın ev mi?
Aynen çıktı.
Sola geçti.
Evet.
Vandalar ki. Ki biz orası iki olsa dört. Bir tane kek yok piyasada.
Orası, orası tek gibi de bilmiyorum. Soldan pikliyor. Önce ben vurdum ya. Nasıl sen vuruyorsun anlamadım ki ben bu işi abi.
İki, ikiler Gökhan ikiler.
Tamam iyi. Boost fullüyorum.
A V M. Headshot.
Düşme sakın ha.
Biri arkada bak ağacın altında.
Gördüm dayı. Lan adamları kurtardık ha biliyor musun?
Gökhan yürü yürü aynen aynen adamları kurtardık. Yürü. Ağacın altında hepsi. Direkt ağaca girme bomba.
Aşağıda kaldı. Ağaçta. Sollu gidiyorum. Nice. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.